Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Bat, Batman ve askercilik ve Hot Wheels Truck oynayacağız. Hadi başlayalım. Trafik yanması kırmızı yanmıştı, yeşil yandı. Şimdi traktör geçiyor köye gitmeye. Ulan geçiyor, geçiyor. Buraya park edeyim bari. Hiç trafik katlanmaz. Şimdi arabamda deneyeyim. Sonra kepçeme bineyim. Kepçem burada, köpeğimi de kepçemin içine sokayım. Şimdi köpek köpek odasına götüreceğim. Yol açın Batman ve asker. Köpek yerine götüreceğim. Anne bunlar kapıyı koruyanlar. Bak. Hangi ışık yandı? Kırmızı. Ah, şimdi yeşil ışık yandı. Bu çok bu çok şey gidiyor ya. Çok çıtlı gidiyor ya. O zaman trafik yanmasını düşünmüş. Sonra buradaki dinozor geldi, uyanmış. Gargadan. Ayakta duruyor. İki, iki tanesi şurada. Sonra dinozorya uyandı, kepçe sağladı. Kepçe oldu da bir tanesi. Köpeği alıp gitmesi gerekti buradan. Köpeği alıp gitti buradan. Ama hayvanlar da onu takip etti. Koruyucuya çıkardık şimdi. Bunlar burada bekliyor. Gargadan bu, bu tarafa getirecekmiş. Gargadan'dan kaçamazlar diye. Gargadan çok hızlı. Sonra savaşçıya ayak. Ayak. Bu ateş adam.
Şimdi bunun kılıcı hazır. Şimdi diğer kılıcı. Bu da bu kılıçla savaşacak. Bu da bu kılıçla savaşacak. Çünkü yeşilleri öyle, yeşilleri şeyi yok. O zaman yeşil bununla savaşacak. Takılmıyor. Anne yardım eder misin? Bu Max Clive oyuncaklarından. Bakın bu da var. Bu da var. Üç tane karakteri var. Gördünüz mü? Şimdi dinozorlarla savaşmaya gidecekler. Kılıç. Aa, şeyin çiçeği varmış bunun. O zaman bunu çıkartalım. Çiçek de çiçek kılıçtan daha güçlü. Bu çiçek ne yapıyor söyleyeyim mi? Bu yapraklıyor, bu da ateş atıyor. Aa, kahverenginin iğnen yok o zaman. Kahverenginin başka şey yok. Kahverengi nerede? Şurada. Şimdi savaşa başlayacağız. Arkadan Ay, oluyordu neredeyse. O da aklıma bir şey. Şunu şöyle takıp takıp sonra şunu da şu ısırmak. Ha. Şimdi sıra diğer yerine geçtik. Diğer yerine geçelim. Hop, ağacı bindi. Onun artık bu, bu bir dinozor kepçesi oldu. İstediği şey istediği gibi ezebilir. Bu da Gadana yardım etmiyor. Üçü iki. İkisi öldü. İkisi öldü. Sonra da burada bizim yorbaya gittiler. Tamam şimdi. Dinozor kepçesi nerede? Sonra bu da alıcına gitti. Önce kadar onları yener. Hoppa. Paletlerini yaprakladı bu. Alıcı yandı. Bu kaçtı. Bu da sonra yakılıp bizimle olmaya gitti. Sonra burada alıcı tekrar bindi, tamir etti. Sonra bu sefer de bu buldu kafasını böldü. Sonra bunu alacak, götürecek. Örümcek adam Max Life'ını.
Götürecek şimdi. Savaş aletini çıkardı. Savaş aleti. Savaş aleti çıkardı. Savaş aleti çıkardı. Sonra da yaprak gücüyü alıcı yaprakladı. Sonra bunu gördü. Bunu bıraktı. Sonra bu ateş atanı taktı. Bu ateş atan çok güçlü zaten. Ateş atan her şeyi yener. Bu da şey ya. Bu alıcı yaktı. Kaç, bu da kaçamadı, yakılıp gitti. Bizim yoluma gitti bu da. Ama önce kadar hala ölüktü. Şimdi onu da tekrar bizim yoluma götürelim. Ama dinozorlarla bir de kepçe oluştu. Yalnız daha savaş bitmedi. Şimdi onu çok kolay yeneceğiz. İlk önce dondurup sonra yıkacağız. Şimdi dondurma nerede? Dondurma. Sonra bu, bu dondurdu. Bum. Sonra bunu bıraktı. Sonra onu ateşledi. Bum. Bu da bu kepçe de bum. Ama dondurup yakmak diye bir şey yok. O zaman dondurucuyu çıkaralım, sadece yakalım, böylece kaybolsun. Tak dondurucuyu. Uy. Bum. Ay olmadı. Bu yamuldu çünkü. O zaman bir canı daha var. Bum. Bum. Bu buna vurunca bu da öldü. Bunun da kolu koptu. Şimdi bunlar bizim yoğurdu. Sonra bunlar bizim yoğurdu. Sonra bunun da bir sürü canı var. Can dolduruya gidelim. Ama orada sadece kahverenginin canı var. O can doldurabiliyor herkese. Olacak. Bu da can. Şimdi ona can atıyoruz. O da iyileşiyor. İyileşti.
Eski hayata geri döndü. Yeah. Sonunda. Hadi bu savaşta bu kadar ya. Yeah. Şimdi çıkaralım her şeyimizi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.